Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün Giresun, bunu biraz zor söylüyorum, travertenlerindeyiz. Muhteşem bir yer. Elimde poşet var. Bu poşeti ne için aldığımızı biz almadık gerçi. Girişte verdiler. Onun söyleyeceğim size. Video başlamadan biz biraz indik aşağıya. Öyle bir hani dedik keşif yapalım bakalım. Muhteşem bir yer. Çok güzel. Şimdi yavaştan inelim. Devam edelim. Evet, aşağı inmeden manzarayı da göstermek istedim size. Muhteşem bir manzara var. Gene sis çökmüş. Karadeniz'in tabii ki olmazsa olmazı. Yüksek yerlerde sisler mevcut. Su dağdan geliyor herhalde. Evet arkadaşlar, bu poşeti niye verdiğini şimdi göstereceğim size. Sonra da anlatacağım. Bu poşeti şöyle ayakkabılarımızı çıkartıyoruz buraya. Çorabımı da çıkartayım. Şöyle. Şunu da çıkartalım. Buraya ayakkabıyla girmek yasak. Şöyle yapıyoruz. Poşetliyoruz. Burada kalıyor. Çünkü su doğal mineralli su olduğu için bir de pislenmemesi için büyük bir ihtimal. Çünkü suyun içinde yürüyeceğiz. Havada soğuk, umarım hasta olmayız. Şimdi ufaktan gidelim. Evet, şimdi ineceğimiz yeri göstereyim size. Bu arada ayaklarım üşüdü, dondum. Çok güzel. Şu soldaki yukarıdaki evin manzarasına kadar güzeldir, turuncu. Bak şu an gördüğünüz. Evet arkadaşlar, ayaklarımızı çıkardık. Su soğuk ama şimdi doğal su olduğu için mineralli. Umarım bu gece hasta olmam. Bayağı bir soğuk. Şuna da sokacağım ayağımı. Ya. Abi soğuk biraz ya. Ama sabit durma abi. Sabit durursan üşüyorsun ama yürüyünce sıkıntı yok.
Ama eller cepte.
Yani ellerimiz üşümesin. Aa bak burası iyi.
Şimdi ben aşağı doğru bir ineyim. Yani buraya kadar gelmişken artık soğuk sıcak demeyeceğiz. Gireceğiz. Çünkü bir daha ne zaman geleceğiz buraya? Ha bu arada taşlar hani kaymıyor. Normalde kayar diye bekledik ama kaymıyor hiç. Şimdi annem beni böyle görseydi var ya, o bacaklarımı kırardı. Derdi senin ne işin var o soğuk suyun içinde. Hava çok güzel. Ha buraya yazın geleceksin aslında. Ayağıma taş battı. Yukarıda da misafirler var. <coughs> Yani buraya gelmişler. <coughs> Su soğuk mu diyorlar. Dedim ya gayet iyi, sıcak. Acaba bu su içiliyor mu ya? Burası çok derin. Boğulabilirim. Daha aşağıyı çok merak ediyorum. O yüzden aslında yürüme sebebimiz buydu. Ama suyun tadını merak ettim. Gerçekten böyle mineralli su mu bilmiyoruz ama. Yani şu an burada tek yürüyen biziz. Orada da var öyle misafirler. Buraya gelmişler. Ama giremiyorlar. Ha girmiş bir tane bana. Yok yok, buraya gelince buradan yürümeyin sakın. Buradan kesinlikle yürümeyin şu ortadan. Taşlar batıyor.
Ya çok batma ayağıma. Ben bir şunun içine gireyim. Bakayım. Kesin bu akşam hastanedeyim. Kesinlikle. Kesin hastayım. Kesin. Bunları ben tuza benzettim ama bilgisi olan, bir fikri olan varsa yorumlarda belirtirse sevinirim. Ya tuz gibi geldi bana ama. Çünkü bir taraftan da böyle hani su soğuk. Yani bir yönden de böyle hani bastığınız taş yakıyor sanki. Hani böyle tuz yakar ya, onun gibi. Bence tuz. Çok güzel. Muhteşem. Ne yazık ki tadına bakamıyorum. Çok merak ettim tadını ama. Ha, su şuradan geliyor. Yani mineralli su. Aslında sodalı su da diyorlar. Demek ki buradan akıyor. Yani buraya normalde giriliyor demek ki. Merdiven falan da var girmek için ama tabii ki ben girmeyeceğim. Ayaklarım dondu. Ayaklarımı hissetmiyorum artık.
Geliyor. Dayanamayacağım.
Evet, şimdi çıkalım. Yavaştan. Çok üşüdüm. Ayaklarım dondu.
Çekiliyor musunuz? Yavaş gel. Ömer abi.
Evet abiler de çıkarmış. Ama zemin sıcak. Zemin çok iyi.
Çok güzel.
Nasıl?
Harika.
Pamukkale.
Pamukkale'ye gitmiştim ben.
Pamukkale
Oraya da gitmiştim.
Pamukkale de mi böyle?
Denizli, evet.
Tabii ki oradakiler daha eski olduğu için şu şeyler biraz daha fazlalaşmış.
Daha
Kalıntılar zamanla çoğalmış. Burası atıyorum 5 sene 10 sene sonra çok daha bu kireçler çoğaldıkça
Geç. Geç.
Evet.
görüntü tamamen Pamukkale gibi oldu.
Evet.
evet.
Buraya gel.
Oraya gelemem abi.
Orası birazcık daha büyük.
Bu sodalı su oluyor herhalde değil mi abi?
Telefon aykırı var.
Mineralli.
Sodalı mineralli su. Çek çek.
Ne oldu abi?
Şok şok şok.
Orası çok kötü abi.
Soğuk. Ne? Çok kötü. Harika harika.
Çok iyi.
Şöyle yatsam şimdi.
Abi yatılmaz mı soğukta da burada?
Canım çek.
Aman aman Ayfer. Aman
Canım
Evet aman
Ayfer.
bu gözünü seveyim.
heyecana gerek yok.
Heyecana gerek yok.
Aa, ablam da geliyor.
Buranın zeminleri sıcak da oralar soğuk.
Oo poşet.
İnşallah beni.
Poşet. <laughs>
Poşet.
<laughs>
Dayanamadım.
Ben şöyle gideceğim.
Ya ben oraya gelemiyorum ama.
Ya neydi?
Caner abi.
Hiç mi işareti var?
Ne o?
İyi.
Gitmiyorsa niye gitmiyor?
Yok yok, poşetten geçmez. Çektin mi?
Abi.
O yukarıdan oynuyor işte Caner.
Yukarıda mı?
O yukarıdan oynuyor.
Evet evet.
İki basamak yukarı, iki basamak yukarı.
Dur dur.
Şöyle.
Şöyle.
Bunlar hep tuz herhalde ya.
Arkası dağ, kuş, şu arkası
Bir şey değil mi? Benim oraya gitmem lazım. Bak onun ağzına da canavar.
Geçemiyor.
Burası daha soğuk.
Oraya geçemiyorsun.
Burası daha soğuk.
Abi.
Ancak
Burası
Direkt su geliyor ya.
bu kadar Caner.
Her şey var arkada.
Biraz ayağıma tutayım da.
Babam ancak bu kadar.
Gidiyor.
Şuradan alır mısın hayatım?
Bir dakika.
Aslında hava güzel olsaydı girerdik böyle ne güzel içine.
Ya ben...
Güzel oluyor.
Geliyor. Şuradan alır mısın ya? Ablam ne oldu? Düştü mü mesela?
Yengem nerede ya? Orada.
Hadi çıkalım ufaktan yukarıya doğru.
Ne yapıyor?
Ne yapıyorsun?
Biraz da şu tarafa mı gitsem acaba?
Allah. Yukarıdan buradan mı istiyorsun?
Evet.
Ne oldu? Poşet gitti. Poşet güzel.
Oo, bura çok soğuk.
Evet, evet.
Bura felaket.
Ama kan dolaşımının birebir.
Bekle.
Mükemmel bir şekilde kan dolaşımını hızlandırıyor.
Değil mi abi?
Tabii ki.
Aslında hava güzel olsa komple girmek daha iyi olurdu değil mi?
Evet.
Siz nereden geldiniz?
Biz İstanbul abi.
İstanbul.
Hı hı.
Hangi İstanbul?
Avrupa yakası İkitelli. Siz?
Ben de İstanbul'daydım. Geçtiğimiz Nisan ayında temelli dönüş yaptım.
Dur orada gidelim.
Giresun'dayım normalde.
Ha, Giresunlusun. Ha, ne güzel abi.
Temelli dönüş yaptım. 27 senedir İstanbul'dayım.
Evet, en iyisini yapmışsın abi.
Bağcılar'da.
Uzaklaşmışsın İstanbul'dan.
Evet.
Birazdan ayaklarım donacak.
Bak. Bak. Bak.
Şimdi araba geçiyor.
Biz bir geçelim. Geçelim abi.
Şuraya bir bakayım bir de.
Hadi abi.
Ya şimdi kaymıyor diye gidiyoruz ama bir de kayıp düşmek var.
Hangisiniz?
Bacağımdan var.
Ben göreyim.
Evet abi. Ne abi?
Yok yok, kaymıyor burası.
Ne geliyor?
Dur, dur abi.
Ya sen öyle bak. Yavaş.
Yavaş, sakin, heyecan yok, acele yok.
Ani hareket yap. Ani hareket yap.
Gel abla gel.
Şu tarafa. Şu tarafa.
Şuraya gelsene gel.
Suya soktu kendini abi. Tek geliyor.
Tamam.
Evet, kan dolaşımını hızlandırıyor.
Allah'ım ben ömrümde böyle güzellik de görmedim.
Ayaklarım mosmor oldu.
Ay.
Aman abla.
Poşet geçirdim.
<laughs>
Abi yengeyi tutar mısın sen?
<laughs> Adam dedi ki ayakkabıyı çıkar ben
Sen yengeyi tutar mısın?
Oradan değil gel buradan gel.
ameliyatlıyım.
Ha.
Dedim tamam tamam dedi.
Abla oraya tutunmana gerek yok, kaymıyor,
Oraya tutma.
Kaymıyor
Bak kaymıyor
korkma.
abla.
Ay ben ne bileyim
oğlum, kaymıyor.
Kayacak
Yavaş yavaş in
ya.
gibi geliyor abi.
abi.
Kaymıyor.
Kayacak gibi
Yavaş yavaş.
He.
geliyor.
Heh,
Aynen ha.
Kaymıyor, rahat ol.
tamam.
Rahat ol.
Tamam tamam dedim adama. Dedim.
Ya geç sen yengeni. Git şuraya git. Şuraya git.
Ben ufaktan ineyim buradan.
Allah'ım bu ne kadar güzel bir gördü.
Ver bana. Git.
Bak şu an bir korktum.
Yavaş. Yavaş.
Dur dur, ben şimdi yavaş yavaş geleceğim oraya.
Yavaş yavaş dediğimi kaymıyor, merak etme.
Şey ya poşetli ya ayağım.
Nereden ki? Ya ne çekiyorsun abi?
Buradan bir kaydımı direkt aşağıya zaten.
Yok sulu. Nasıl ayarladın abi onu? Ben suyla çekeyim.
Ha poşet ver bana.
Nasıl? Şaka mısın sen abi? Sen
Hadi abla gel. Poz verelim.
Abi sen hep öyle ya ıslanıyor. Allah'ım dedim böyle gireceğim bari.
ya buradan nasıl yaptın bunu?
Allah'ım şükür. Buralarda mı giriyor?
Gördün mü sen ne yaptığını?
Bilmiyorum.
Gel. Gel gel. Çektiğine bak.
Abla ben girdim oralara.
Çektiğine bak.
Değil mi?
He.
Şuraya bir çekeyim.
Derin değil.
Yo yo derin. Şura çok derin.
Bak bak. Bak.
Kaçan ıslanır ama be.
Bak bak burada.
Ya biraz sıyırman lazım abla.
Evet.
Evet.
Şöyle.
Sen
Abi dedi kan dolaşımını hızlandırıyor. Soktu bizi buraya ama.
Görüntü abi.
Ay vallahi ben yok ameliyat ben istemem.
Bakalım inşallah kanımız durmaz.
Görüntü çok iyi.
Bilmiyorum kan dolaşımın hastanede nasıl olur. <laughs>
Bak orada çukurlar var, çukurlara dikkat et.
Allah'ım.
Bak bana.
Çok soğuk. Çok soğuk.
Evet. Yağdır Mevlana gibi oldu.
Evet.
Evet şimdi o su birikintilerini gezdik. Dolaştık. Bir tık da yukarı çıkacağız. Burada merdivenler var. Ama dondum, çok soğuk. Ama bazı yerlerin de böyle taşlar sıcak. Bazı yerlerin aşırı soğuk.
Ayağım morardı. Abi uyduk dedi, kan dolaşımını hızlandırıyor. Umarım durdurmaz kanı akışımızı. Şu merdivenleri merak ettim ben sağ taraftaki. Şimdi oraya çıkacağım. Yanlış zamanda geldik demek ki buraya. Aslında yazın gelseydik daha iyi olurdu. Aa bak burası sıcak. Bu neymiş? Kum mu? Yavaş yavaş çıkalım. Burası da aşırı soğuk. Aşırı soğuk burası. Acaba bunun tadına bakabilir miyim ya? Tadına bak bu. Oo. Çok soğuk. İnanılmaz soğuk. Daha yukarıda ne var acaba? Şuraya da bir çıkalım. Bunu taş sandım. Taş değilmiş, kummuş. Şey, tuz. Daha da bir şey yok burada. Ama çok güzel bir manzarası var. Abi soktu ayağını suya. Kan dolaşımı hızlanacak o abinin.
Evet şimdi hemen hemen her yerine ayak bastık. Ama kireç seviyesi biraz daha yükselince abi öyle dedi, 3-4 sene sonra, 5 sene sonra daha dedi böyle yoğun olur dedi. Ya bunlar kireçmiş. Öyle dedi abi. Ama bana da tuz gibi geldi. Emin olamadım. Ama bu şekilde de böyle çıplak ayakta da yürünmüyor burada. Hep batıyor taşlar. Ayaklarımın altını hissetmiyorum. Evet. Buradan sıcak akıyor su. Yani şu gördüğünüz küçük yer, burası sıcak. Yani buradan yürümek daha iyi. Yanında da dere var hemen. Tabii karşıda meşhur pancarımız. Çok güzel. Evet, suyun renginin ne kadar böyle temiz, mavi, beyaz olduğunu hani kamerada belki çıkmayabilir. Ama dereyle bu bahsettiğimiz suyu kıyaslarsanız çok fark var. Çok temiz ama soğuk. Şimdi ufaktan devam edelim. Buradan da ayrılmak da istemiyorum. Burası da çok güzel. Ama işte bir soğuk olmasaydı çok güzel olurdu. Yani biz orada görevliyle konuştuk. Şey dedi. Yani hava iyi, hani güzel olsa, yaz ayları falan olsa normalde oraya giriliyormuş. Yani hani böyle işte bacağınızı falan böyle veya şortla falan iyi olurdu. Yani faydalı bir, şifalı bir suymuş. İşte bizim şansımıza da hava soğuk olduğu için yani şu an o kadar aşırı soğuk ki artık ayaklarımı hissetmiyorum zaten. Ayaklarım benden ayrıldı. Ama olsun. Gelmişken dedik ayağımız değsin. Bir daha zor, nasıl geleceğiz bir daha? Şimdi ufaktan yavaş yavaş çıkalım buradan. Yoksa hasta olacağız. Devam edelim.
Evet. Oralar biraz zor olduğu için kamerayı durdurduk. Biraz çıktık. Ama orası güzel. Bilmiyorum kameradan belli oluyor mu ama yani şunun yüzeyinden böyle hep su akıyor.
Ortada.
Hep su var.
Aynen. Gel yukarıda yaparsın.
Yani biraz daha sıcak şu an burası. Aşağılar çok soğuk ya. İnanılmaz soğuk. Abi dondun değil mi?
Yok yok donmadım. Bu suya alıştı alıştı.
Donmadım.
Çok suya girmezsem kurtardım.
Ben alışamadım hala.
Çok süre durmak kötü yapıyor.
Evet. Bir de bir kere ben sokayım ayağımı ya. Ay. Evet arkadaşlar. Bugün harika bir yere geldik. Benim de çok merak ettiğim bir yerde. Ama hava iyi olsaydı daha iyi olacaktı. Şu an ayaklarımı hala hissetmiyorum. Çok soğuktu. Ama şifalı faydalı bir suymuş. Hep birlikte gelip görmüş olduk. Şimdi buradan ayrılıyoruz biz. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Lütfen şunu da söylemek istedim. Abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.